Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım on sekizinci bölüm ya da on dokuzuncu bölüm falan. on sekiz, on sekiz ya galiba. Evet, on sekiz olması lazım. Evet, şöyle gidiyorum bakalım. Ben buraya gelmişim anlaşılan. Yukarıya çıksam bu taraf kapalı ama bu taraf değil. Şöyle bakıyorum bakıyorum, balk, bayağı balkon balkon var burada ya. Bu tarafta bir şey yok. Ben o yüzden buradan hemen hiç oyalanmak da istemiyorum. Aşağıya gitsem aşağıda ne var? Bir şey yok. Burada bir balkon var. Bir şey yok. Bayağı bu kalenin çoğu boş arkadaş. Bu ne ya? Bayağı sinir bozucu olmaya başlıyor ama bir müddet sonra. Ben şunlar bana yeter ya. Gideyim bir de at bulayım en yakın zamanda kendime. Şimdi buraya gelmeyeceğim. Buraya da gitmeyeceğim. Buraya git, zaten burada bir şey yok. Ama bu tarafa gitmeyeceğim diye bir şey söylememişim. Çünkü ben bu taraftan geldim. Evet, şimdi hatırladım ne taraftan geldiğimi. Buraya da koy. Bak burası. Şimdi size dalmak nasıl akıllıca olacak, malcam olacak. Onun pek fikrine sahip değilim. Bir de şu tarafa gidelim bakalım. Bayağı gittik ama bir şey bulamayınca kötü oluyor ya. Evet, bu tarafta bir şey yok. Bayağı lan koskocaman yapı var burada. Bir bok yok arkadaş yapının içinde. Bu tarafta zaten bir şey yok. Bu tarafa da gitmeyeceğim. Ee, burası dışarıya mı açılıyor artık? Ha, hayır. Sen bayağı yukarıdan atıyorsun. Seni hiç kapatmayla uğraşamam. Şimdi orada ben bir kardeşimi görüyorum. Yukarısı ne iş? Spawn varsa hemen kırmak için çıkıyorum. Ama hayır, bir şey yok. O yüzden gidip oradaki işi, Blaze'i keseceğim. At lan bana. Atarsın sen. Kestim ki neyin kafasını yaşıyorsun? Oo, dur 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 dur.
Korkmuyorum. Korkmuyorum. Kesemezsiniz beni. Beni kesemezsiniz beni. Ama gider ayak gene vurdu şerefsiz. Tamam. Rahatım. Free'yim. Atraksiyonluyuz. Endring'in dibine vurduk. Edring, Edring, Edring. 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 Bu tarafta da bir şey olmadığına göre şöyle yapabilirim. O yukarıda evet bir şey var orada. Şimdi şu tarafa gideyim mi gitmesem mi diye düşündüm ama e, gitmeyi kafama koydum. Bakalım ne var. Kızıltaş'tan başka bir şey var mı? Yokmuş. Aslında bizim benim var ya buralarda dolaşmam çok tehlikeli iş ya. Vallahi ben kesin düşerim buraya bir yere. Al kemiğini de al. Envanteri biraz düzenlemem gerekiyor. Şunları da şöyle yaptık mı? Tamam. Gerektiği zaman şey alacağız çünkü. Şunlardan alacağız. Şimdi ben bu taraftan geldim. Bu tarafa gittim mi? Hayır. Ha, gitmişim lan. Şurayı kapat. Ee, buradan çıkalım bakalım. Şöyle gidelim bir. Ne yapıyorsun lan? Şöyle bir yere geldik. Buradan da bir üstte çıkabiliyoruz. Çıktık da ne oldu? Lan öyle uzaktan vurması kolay. En iyi okçu benim. Delirtme adamı. Lan sen sus ya. Ben bir vurumluk canım var. Ee, şimdi ne tarafa git, gitsem diye düşünüyorum. Şuradan bir ine, inelim de. Tamam, bu tarafa da gitmiyoruz. Bu tarafa da gitmezse şöyle direkt koyduk mu? Şöyle geldiğimiz yere dönelim. Yukarıda Blaze gözüküyor. Ama ne tarafa gitmem gerektiğini hala meçhul bir soru. Ya bak. İyi güzel vuruyor hoş da. Yiyorsa şöyle bir önüme çık.
Lan oğlum var ya. Bak. Sinirlendirmeyin lan beni. Bak, bak vurdum mu teke gittin zaten. Ama bir çubuğumu bu düşmedi sanırım. İşin garip kısmı orası. Vallahi vurdum öldü. Şuraya da ineceğim. Evet, şöyle artık buradan yavaş yavaş gideceğim. Ee, şu yukarıya çıktım mı acaba ben? Bu kale çok büyük. Ee, ne tarafına gitsem vallahi karışıyor. Daha buraları değil. Şöyle haritadan bu karmaşık tarafa doğru gitmeyi düşünüyorum. Yani şuraya geçmem lazım. Yan tarafa geçmem lazım. Onun için şuradan başlıyorum. En tepesine çıktık mı aşağı inmesi en kolay. Aşağıdan yukarıya inmesi kolay olabilir ama yukarıdan aşağı inmesi değil. Ben aşağıdakini kastetmiştim aslında. Şurayı. Merhaba. Bir sandıklara bakalım. Bakmış mıyız bunlara? Ha, ben bunlara baktım. O zaman burayı kale iki diye kaydedelim şöyle. Ee, kale iki. Tamam. Şu kale içini sil. Vay, Antalya kale içi temsili. Şimdi bu buradan buradan değil de geldiğim yerden şuradan çıkayım, biraz daha gezelim. Bulmamız gereken daha çok malzeme olacağından eminim. Şuradan yolumu örerek başlayabilirim. Evet. Geç hadi. Ee, geçtik. Ben bak gene ghost sesi duydum. Beni deli etmeyin. Sesin var ama kendin yoksun. Bu lazım arkadaşlar. O yüzden topluyorum. Taşım bitecek. Bunları kullanırız taş bitince. Ben daha bir sürü kale bulurum. İnanıyorum buna. Senin kazdıkları level veriyor mu? Vallahi veriyormuş da oğlum. Söylesenize ben kazarım o zaman seni ya.
Topu topu kaç yer kaplayacaksın sen? Level önemli bizim için. Sonunda en önemli olanlardan olan bir şey leveldir ya. Ya sor bana ne bu oyunda en önemli sen, sana göre de level derim. Ben gidiyorum o Blaze. Dur şunları da kırayım. Orada bile şey Blaze ne ya? Ghost gördüm orada. Keseceğim onu. Geri dönüş hediyesi vereceğim ona tekrar. Ben bayağı kaptırdım bu geri dönüşe kendimi. Ona bir hediye vereceğim geri dönüş isimli. Bekle lan beni. Ghost! Allah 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 Allah. Çıkmadan atarsan bozuşuruz Ghost. Çıktım mı çıktım. Valla son anda olsa çıktım. Ve mission complete. Olan düşüyordum. Tuttum son anda kendimi. Evet senin böyle şey Ghost itemlerin nereye düştü oraya düşmüş. Gördüm tamam. Ama Ghost gözyaşı mı ne öyle bir şey varmış. Ondan bulsak hiç de fena olmaz. Şimdi ben gezmeye devam edeceğim. Çünkü şeyi lazım. Hem aslında var ya, bir yürek yemişlik yapsam, gelsem size dalsam. Sizden de az item düşmüyor. Hala ghost sesi var. Bu ghostlar bir yerde spamlanıyor mu acaba ya? Hani Blaze'ler spamlanıyor ya, onun gibi ghostların mekanı yok mu acaba? Ee, sanırım en güzel gidecek olduğum yer şu tarafta. Eğer görürsek ghost, veririz eline host. Uyduramadım ama olsun. Yemek bitti Allah'ım. Evet ghost'u fark ettim şu anda ama o beni fark etmemiştir umarım. Çünkü ben de onu ancak haritadan görebildim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şurada hala şey gözüküyor. Ee, hala Blaze gözüküyor orada. Koy şuraya bir tane. Lan koysana. Ben aşağı ineceğim de. Buradan da inilmez böyle. Nasıl inebilirim diye düşünüyorum. Buradan atladığım zaman benim leşimi bile bulamazlar aşağıda ya. Vay arkadaş. Kaç. Atlıyorum.
Atlasam mı ki ya? Vallahi kaza gelirsem atlarım. Orada blaze spawn var da. Gidip kesip kesmeye uğraşmayacağım. Zaten taşlarım bitiyor. Psikolojim bozuk. Şuradan artık çıkma düşüncesi kafamda dolaşıyor. Evet. Sanırım bir yere ulaştık. Taşları toplayalım. Acaba daha iler ne kadar büyük acaba bu Nether ya? Yani daha ne kadar ileride bir sürü kale bulabilme ihtimalim var. Daha doğrusu öyle bir ihtimal var mı? Şuradan inişimi yapacağım aşağıya. Evet, yanlış yeri kazdık. Şurası yanlış yer. Oğlum ben daha dışarıya çıkmadım ki, ne kazıyorum buraları. Az daha içeride bu ya. Ha. Bunun gibi yerler lazım işte bize. Şöyle de bir adım atmış olduk dışarıya çıkmak için. Şimdi dayı, etrafta var mı? Yok. Bir öldürebilir miyim seni izninle? Var mı aranızda bana dalacak olan şu anda? Yok. Bunu öldürdüğümü de yanımda olmadığım için bilem, bilemezsiniz yani bunun mantar da alabiliyormuşuz ama almayacağım. Ne çeşit değil mi? Alabiliyorum ama almayacağım. Benim zevkim, benim şeyim de sizleri öldürmek benim için bir zevktir. Ee, şimdi şöyle biraz gidelim bakalım. Aslında ben sizleri kırarak level elde edebilirim. O yüzden Nether'de bunlardan bol bol olduğuna göre ben geleyim Nether'e. Bunlardan öldürüp gideyim. Şey öldürüp diyorum, bunlardan kırayım gideyim. Bunların kuvars, kuvars, kuvars. Neydi lan? Kuvars muydu? Neydi onun adı? Kuvars, kuvarsmış lan. Ee, kuvars bloğu da elde ediliyor. Böyle kuvars diye bu ismi koyanı var ya. Kuvars diye isim olur Allah'ım yarabbim. Tamam, anladık bir çeşit maden ama bir şeyin ismi de kuvars. Kuvars olamaz ki ya.
Arkamda bir yerde bir Blaze gözüküyor mesela. Şurada yukarıda da olabilir. Ama şu anda arkamda kaldı kendisi. otuz level olup gitme fikrindeyim artık. Zaten etim metim kalmadı. Yani yiyeceğim yok. Ee, ilk Minecraft'ta başladığımda sizlere dedim ki ben tarımla falan uğraşmam dedim. Ama eğer domuz, inek gibi, aslında inek çok lazım. İnek bulamazsak tarıma başlamamız gerekecek. Üzülerek söylüyorum. Şunlardan bir iki dal daha alayım. Tamam. Biraz daha gezerken ben istediğim level elde edebilirim. Ki şurada bir çeşit bir şey var. Bir görmek isterim. Ne çeşit bir şey olduğunu. Ya bildiğin şey daha demin geldiğimiz yer değil mi burası ya? Ha bir o bir mekan işte. Ee, ö, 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 ö. Şuraya gireyim, git, yukarıya gittim ben acaba hiç ya? Bir bakalım gitmiş miyiz, gitmemiş miyiz? Şöyle geldiğim zaman çıkıyorum. Evet, buraya geldiğimi görüyorum. Şimdi Blaze kardeş, merhaba diyorum sana. Çubuk için de teşekkür ediyorum. Sizler buraya nasıl spawnlanıyorsunuz? Mesela o. Ya bak, ghost musun nesin? Gel hele gel ya. Nerede olduğunu da bilmiyorum ki, arkamda bir yerdesin de. otuz level olduk. Bu sandıklara zaten baktım. Ben, ben hiç girmeyeceğim tekrar buraya ya. Bari bir söyleyeyim mi? Hiç içimden buraya girmek gelmiyor. Benim içimden artık bu şeyden çıkmak geliyor. Yanlış yere gidiyorum ama. Ben kalemale istemiyorum. Ben de buradan çıkartın yeter ya. Aşağıda ne var lan? Oo! Allah'tan item bitem gitmiyor da. Lan nasıl öldüm lan? Tabii mallık bende. Altına ne diye kazıyorsun ya?
Ee, evet, sana bunları vereceğim. Sanırım bir parça daha chest oluşturma vakti geldi ya. Sadece şu madenler için. İşte demir, altın, ne bileyim, elmas falan filan için. Ee, kaç tane daha elmas lazım bana? Ee, şapka için beş, e, ayakkabı için dört, iki tane daha elmas bulmam lazım. Ee, şimdi sana şunları bir vereyim sana. Şimdi şuna gerek yok. Bunu ver. Şimdi kamışı yakacağım. Şu kuvarslardan blok yapsak mı yapmasak mı derdinde değilim. Ee, kağıdı yakacağım. Barutu ver. Kuvarsı e, koyabilirim. O fışkırık tuttu. Kömürü al. Ee, başka buradan yaksam olur dediğim ne var? Şimdi bak. Dur ben bir sandık yapayım. Şimdi bana bayağı bir tahta ver. Başlayacağım yavaştan sandığa, sandıklara. Kızıltaş için apayrı bir sandık yapacağım. Şunları bir koy şöyle. Şimdi şuraya maden isminde bir sandık yapalım. Şey yapalım. Hatta tam ver, fark etmez. üç, dört. Şöyle. Tamam. Ee, şimdi şu hangisi? İksir. İksir malzemesi. İksir malzemesi. Bu ne? Ench item. Burası ne? Odun ve tahta. Bu ne? Şöyle şunu yazamıyoruz. Şuna e, kızıl taş. Tamam, şimdi bir sandık daha yapmamız lazım. Şöyle. Aslında iki, iki daha yaparım sandık. Şimdi şuraya şunu koy. Maden. Maden. Tamam, şimdi bir taşıma işlemini yapalım. Kızıl taşları ver. Evet, şu çöpleri bir yakalım da. Onları yakacağım. Şunu. E, altın parçası dursun.
Tamam, şimdi şunları yaksam bana yeter, bana yeterli. Şu kazmayı alabilirsin. Geriye pantolonu giyeyim, aslında genç basayım. Tamam, şimdi şu madene demirleri ver, elması ver, altını ver, zümrütü ver. Başka maden yok burada. Alabilirsin. Altın parçasını ver. Demirleri al. Elması şöyle alta koy. Hatta demirleri de ayıralım şöyle. Zümrütü de şu köşeye koy. Tamam, şimdi buradaki olay bu. Kızıl taşları zaten koyduk. Ee, başka ne yapmak istiyorum? İksir malzemesine gel. Şunu koy. Şimdi ben bu sandığı yavaştan boşaltacağım. Ee, tı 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 tı. Ne yapmam lazım şimdi? Ee, kömürler şöyle altta dursun. Bir sandık daha yapalım. Bunun adı ıvır zıvır olsun. Ee, ıvır zıvır. Bak gördün mü ne güzel. Ee, buna da şunları, e, şunları, şunu, bir de şunu, hatta şunu, bunu şeye götüreyim, iksir yerine götüreyim. Şimdi şunları sen bir al. Ee, sonra buradan bunları al. Kitabı al. Şunları alma, bunu al ya da. Ee, lapis, lapisleri, lapisleri eşya boyamak için kullanıyorduk da nasıl kullan yapıyorduk? Mesela şu zırhımı maviye boyamak için ne yapmam gerekiyor? Böyle değil herhalde. Bunu da böyle buraya koyamadığına göre aslında koyabiliyormuşsun. Bir şeye dönüşmüyor. Zırhı koysam olmuyor. Ee, neyse tamam, çok da önemli değil. Zırhımı ver lan. Ee, de, madenler şundaydı. Ee, tamam. Hatta lapisi de madenden sayalım. Şöyle şuraya koyalım. Ee, sonra şunu giy. Şunu bir yak ilk önce. Şimdi şunda gereksiz şeyler var. Şunları yakacağız. Şunları da yak. Hı, hı. Şimdi burada başka yakacak olduğum bir şey. Şunu yakalım. Şunu aç.
Al şunu. Ee, burada yakacak olduğum başka bir şey yok gibi gözüküyor. Şunları şöyle koyduk mu? Tamam. Burası düzene girmiş oldu bak. Şunu yak. Şunu yak. Şunu yak. Ee, yak bunu da yak gitsin ya. Lan yaktık ya. Hah. Ee, ıvır zıvırın içine şunu da koy. Gel gel hele. Ee, odunlarımızı koyalım. Şöyle dursunlar. Tamam, bir sürü kırık, kırık taşımız var. Hatta şu yayı da yak. Yayın canı da az. Oradan güzel bir yay ver bana. Durum şu anda bundan ibaret durum. Ee, hemen gideyim. Pantolona enç basayım bir, sonra videoyu bitirelim. Hops, tamam. Aşağıya. Merhaba gene ben. Daha sonra böyle durayım. Evet. Bir koruma dört de mesela sana yakışmıyor değil. Gene dört on beş otuz bas bakayım bir patlama koruması, dikenler, kırılmazlık. E, idare eder. Yani ne olsun, idare eder şimdilik. Ya entis, e, ejdere gitmelik ne bileyim işe yaramayabilir ejderde. Ama olsun yani, yapacak bir şeyimiz yok. Zengin değiliz. Ama fakir hiç değiliz. Bu güzel bir şey. Şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Hatta tam burada bitireyim. Yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.